Uçaktaki kuşlar.
Evet, oley! Balon! Evet, oley!
Teşekkür ederiz Dakpo.
Al bakalım Herman.
Ah, Tinpo Herman'ı seviyor ve Herman da onun ayçiçeği çekirdeğini seviyor. Hmm. Tinpo şehir havaalanında sorun var gibi. Tinpo, gidelim.
Aa, gitmeliyim. Bazı po'lara yardım etmeliyim.
Evet, hadi Dakpo, hadi.
Evet.
Oo, sonra görüşürüz dostum.
Güle güle Tinpo.
Başlıyoruz.
Merhaba Tinpo. Sorun nedir?
Hmm, uçaktaki kuşlar.
Hmm, Pilot Po uçağı hareket ettirip kuşları kaçırtamaz mı?
Eh, olmaz hayır Dakpo. Göster ona Bay Pilot Po.
Ah, ama Pilot Po camın dışını göremiyor.
Hiç güvenli değil.
Ve şimdi de bütün kuşlar uçağa kondu. Ne kadar can sıkıcı.
Bir de bana sor. Bu aileleri kısa bir tatil için Po şehrine götürmem gerekiyordu.
Ah, ama bu hiç iyi değil. Po'nun tatile ihtiyacı var.
Ve o kuşları uçaktan indirmemiz gerekiyor. Ama nasıl?
Belki çok gürültü yaparsak buradan uçup giderler. Gördünüz mü? Siz Po'nun sadece bana ihtiyacı vardı. Oo.
Belki daha yüksek sesle alkışlamalısın.
İyi fikir Logipo. Gel Dakpo, buraya alkışla.
Durma, biraz daha alkışlayın.
Tekrarlayabilirim Tinpo. Evet.
Ah, bekle, durun. Affedersiniz partinizi böldüm ama bu işi hiç de halletmiyor.
Haklısın. Müzik onları hareket ettirdi ama buradan uzaklaşıp gitmelerini sağlayamadı.
Oh, oh. Peki onları farklı bir uçakta oturtursak nasıl olur?
Başka bir uçağı nereden bulacağız?
Hallediyorum bile.
<laughs> Tintastik.
Çok iyi görünüyor Dakpo.
Ha, kuşlar ondan hoşlanmadı gibi.
Sadece kuşlar ondan henüz hoşlanmadı. Kuşlar başka ne sever?
Kuş yemi. Kuşlar kuş yemi sever.
Hmm, belki Herman'ın ayçiçeği çekirdeklerini severler.
Ah, bu çok hava kaçırıcıydı.
Ama Dakpo, artık kuşların ayçiçeği çekirdeği sevdiğini biliyoruz. Alın bakalım kuşlar.
İşe yarıyor. İşe yaramıyor.
Ondan daha çok dök Tinpo.
<laughs> Kuşlar yemek zamanı.
Evet, işte bu.
Çabuk Pilot Po, motoru çalıştır.
Ah, sanırım kuşların karnı doydu.
Ah, bu çok zor. Bence uçağı silmek bu kuşların uçup gitmesini sağlamaktan daha kolay olur.
İşte bu. Pilot Po.
Evet efendim.
Kalkış izni verildi.
Git, git, git.
Teşekkür ederim Tinpo ekibi. Tatilden sonra görüşürüz.
Ben buna iş halloldu derim.
<laughs> Kuş partisi! <laughs>